Evet arkadaşlar, of, teknik bir sorundan dolayı. Evet arkadaşlar, yeni videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şu an Chapter ikideyim ben Shadow Fight iki olarak. Evet, şeylerde bir şeyler var diyor. Oğlum niye bunda asker başlığını takılmış? Of, hiç de sevmedim. Tamam, böyle kalıyor. Hemen dünyamıza gidebiliriz. Seviye atlamak için turnuvalara giriyoruz arkadaşlar. Hmm. Evet. Şöyle bir dakika, bir şeyimi açayım. Evet. Evet, şeyden. Evet arkadaşlar, hemen şeye geliyoruz. Şuraya. Eski yaralar tamamlandı sanırım. Eski yaralara bir bakalım. Ay yok, şeyde kalmışız, kavga. Siz tesadüfler kurbansınız. Prens ortak fayda için gerekli bir kurban. Okulun yücelik elde etmelidir ve dövüş sanatlarının altın çağı başlamalıdır. Başlasın bakalım. <laughs> Şöyle, şöyle geçelim. Onun gıcık kısmı burada iki saat bekletiyor. Hazır mı hadi? Sabır. Hadi. Round bir. Donmasın sakın. Donuyor. Yavaş oynamak zorundayız. Bizim de ateşli silahımız var. Sen kime el kol hareketi yapıyorsun ha?
Yani arkadaşlar oyun donuyor ya. Of of of. Sen kimsin oğlum? Hayvan. Sen kimsin ha? Aa, ben de atarım. Benim yanımda da var. Al. Al ha. Al ben de atarım. Dona dona oynamayı hiç sevmedim ya. Ha böyle canlı canlı. Ama yani abi. Adamın bana ne yaptığını göremiyorum ki. Hiçbir şey göremiyorum ben böyle. Biz az önce lobide oynarken hiç öyle değildi. Canlı canlı oynuyorduk. E burada niye böyle donuyor? Aslında aslında şey ya. Aynı yandan canlı yayın yaptığım için olabilir. Çünkü ama ben sizin için böyle de oynarım. Sıkıntı yok. Safe'e geçmem lazım. Safe'den fine gideceğiz. <laughs> Delirdim. You win. Yes. Kazandım. Hadi bakalım bu sefer ne diyecek. Bekliyorum. Hadi. Ben niye her zamankinden daha geç olduğunu anladım şimdi. Oyun şu an donuyor. Yazıklar olsun sana. Bütünüyle onurunu satıyorsun. Ve ne için? İnsanların bir hain liderlerini izleyeceğini mi düşünüyorsun? Genç bir insan için bu iyi bir örnek mi? Anlamaya çalış. Sanatımız bitme noktasında. Bunu kurtarmak için değişmesi gerekiyor. Nasıl yapacağını bilmiyorum. Ve Shogun adamlarını eğitmen karşılığında bana koruma sözü verdi. Adamlarım ordumun başına onu yerleştirerek bir hataydı. On, ama bir tutam onurunuz varsa size haydut kamp, kampının nerede olduğunu söyleyin. Kasap buranın yakınlarında çetesiyle yaşıyor. Sizi kaçırılan, kaçıranlar onlardı. Beyim gidin yanıtlarınızı bulabilmenizi diliyorum.
Ve şimdi turnuvaya girelim arkadaşlar. Bu eski yaralar oynadığımız için Sensei ile oynadık ama gerçekte bakın kimle oynuyoruz? Gölge. Evet. Kavgacı. Hadi bakalım. İnşallah bu sefer donmaz diyecektim ama dondu. Eyvah. Bazen de böyle donuyor işte. Hiçbir şey olmuyor. Bazen de hiçbir şey olmuyor. Yani arkadaşlar bu da kısası yani. Abi birazcık oynayıp sonra yayını bitireceğim ben zaten. Of. Hadi yapma bunu. Oo, zırhımın özelliği çalıştı son anda. Eyvah. Bu sefer. Ne, neyse az diyoruz bu sonuçta. Hadi. Abi hadi ama. Ama bu, bu silah nasıl ezik bir silah ya? Azıcık uzaktan vurmuyor. Azıcık uzaktan vurmuyor ya. Hadi ama yani. Azıcık uzaktan vurmuyor bu silah. Al. Geldi mi ilk kere? Köpek balığı var üzerinde. <laughs> Yani kıyafet olarak. Sonuçta bakılırsa. Hı. Ol. Ama dirsek attı. Sen bana nasıl dirsek attın? Ah. Sen, sen var ya. Oğlum. Bir sekizinci seviye olayım. Şu ateşli silahları bir açayım. Daha henüz ateşli silah öğrenmedik. Şu ateşli silahı bir açacağım. Abi şu silahlı silin. Ateşli silahı bir açayım. Ondan sonra neler yapacağımı görün. Lan al al. Al al abi. Al şunu al. Lan al. Oha!
Neyse. Önemli değil. Of. Hiç hasar almadık ikimiz de. Eyvah. Yavaş yavaş oynuyoruz. Eh. Hadi ama yani. Şerefsizlik etme. Ben şunu bir yapayım. Eh. İçim rahat etmeyecek. Bunu gerçek hayatta da öldürmek zorundayım. Gerçek hayatta böyle biri var mı arkadaşlar? Kavgacı adında bu silahlı biri, böyle şapkalı biri var mı? Varsa gideyim ağzını burnunu kırayım. Çok sinir oldum ya. Bu arada normal Shadow Fight iki değil. Shadow Fight iki Spike Island. Bir de Shadow Fight iki var. Ama burada Shadow Fight ikide altta yazı yazıyor ama bunda yazmıyor. Ve Shadow Fight iki Spike Island Edition'da Sensei ile oynayabildiğimiz için güzel yani. Ben onu ondan kastediyorum. O yüzden Spike Island Edition oynuyorum. Ama yalnız şeyde Shadow Fight ikinin normalinde böyle sihiri olmayan bir silahı sihir getirebiliyorsunuz. Olmayan bir silaha sihir getirebiliyorsunuz. Ve şey yapabiliyorsunuz. Neydi o şey? Ve daha fazla seviye puanı kazanıyorsunuz. Mesela burada turnuvalar iki yüz veriyor ama normal Shadow Fight ikide beş yüz veriyor. Korumalar da bin veriyor. Bir de meydan okuma vardı burada. O meydan okumaya ne oldu? Kaldırıldı mı? Dirsek vuruşu öğrendik. Şurada var artık. Göster diyelim. Ha, artık biz de düşmana dirsek atabileceğiz. İlkesel bir yaralar. Ha, ben bunu almamıştım değil mi? Bu da mavi mühür. Esrarengiz bir mavi mühür. Danius ile yapılan ölümcül bir kavgada kazanıldı. Gölgeler Kapısı anahtarın altı bölümünden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar şuraya gidelim. Silahlar politikasına. Yeni silahlarımız da geldi. Artık Hulk. Mükemmel rakip arayışında diğerleri gezerim ama öylesine henüz rastlamadım. Acaba aradım sen alabilir misin? Bir Hermit'in turnuvası yalnızca bir gösteriş fuarıydı. Önemli olan usta ustalığı vahşi gücü değil. Eğer yeteri kadar becerikliysen Naginata tam senin olabilir. Vezir çekicini bir alayım arkadaşlar.
Ben o silahla nasıl yeneyim? Azıcık uzağından vurmuyor. Ben şu zırhı da alacağım. Zırhı da alacağım. Eyvah. Şunu alayım. Arkadaşlar son bir halkla savaşıp Naginata'yı alacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Hadi. Ama bu niye asker başlığına bu kadar takıldı? Oğlum nasıl oraya gittin lan sen? Size HappyMod diye bir uygulamadan bahsetmek istiyorum bir de. Açıkçası açıkçası şey olarak evet, hançer fırlatma açıldı. sekizinci seviye olduk ve yeni ateşli silahımız var. Evet. Güzel, şimdi hemen dünyaya geri dönebiliriz. Ha, kolay oldu. Tamam. Tamam, dövüş diyelim. Kazanırsak Naginata'yı alıyoruz ve vezir çekici yerine onu kullanacağım. Çünkü bayağı güçlü bir silah. Gölge versus. Hawk. Bu oyunu tabii ben arkadaşlarımdan <laughs> öğrendim. Ben ve kankilerim kanalında gördüğünüz gibi profil var. Güzel, güzel yedik ilk başta. Da oyun biraz dondu. Da of. O. <laughs> Oh. Oh my god. Çeviri yani aman Allah'ım demek. İngilizce bilmeyenler için. İngilizce bilmeyenler için çeviri yaparım arkadaşlar. Yani bazen İngilizceleri söylüyorum. Aha, Naginata. Tamam diye. You win, sen kazandın. <laughs> Gölge dövüşü iki. Evet, şimdi şimdi bir bakalım.
Şimdi bakalım ne diyor. Hadi açıl hadi ama yani. Ne diyor bir bakalım, ondan sonra videoyu bitireceğim zaten. Önde eğiliyorum dostum, silahımı al, bunu hak ettim. Bir sonraki görevim yeni bir hayat amacı. Belki de kendine ait bir savaş sanatı okulu. Al diyelim. Naginata'yı da alıp size veda edeceğim. Bu arada Naginata bize ücretsiz geliyor. Yani satın almamıza gerek yok. Sadece yükseltebiliyoruz. Arkadaşlar burada gördüğünüz şey benim bir tane bir tane bir uygulama var arkadaşlar. Happy Mod adında. Oradan istediğiniz bir oyunun modunu indirebilirsiniz. Fakat bazı modlar indirilmiyor. İnşallah bunu düzeltirler. İblis kanunu çok güçlü bir şeye benziyor. Evet diyelim, gösteriyor. Nasıl bir şey? Ama çok güçlü bir şeymiş. Neyse. Buradan lobiye dönüyorum. Evet. Karnetin korumasına bir bakalım. Eğer kolaysa evet. Bunu bir sonraki bölüme yapıyoruz arkadaşlar.